3 basamaklı iki sayının toplamında sayılardan birinin birler basamağı 3 artırılıyor. Onlar basamağı 3 azaltılıyor. Yüzler basamağı 3 artırılıyor demiş. Buna göre bu iki sayının toplamı ilk duruma göre nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi bir 3 basamaklı sayım var elimde, doğru mu? A, B, C sayısı olsun. Şimdi bunun birler basamağının 3 artması demek. Birler basamağında 3 artıyorsa arkadaşlar sayım kaç artar benim? 3 artar. Onlar basamağımdaki sayım 3 azaltılıyorsa, yani buranın 3 azalması demek. Onlar basamağı olduğu için bana etkisi arkadaşlar 10 çarpı 3'ten 30'dur. Yani 30 azalma vardır burada. Yüzler basamağı 3 artırılıyor diyor. Yüzler basamağının 3 artması demek, yüzler basamağında 3 artış demek 100 çarpı 3'ten arkadaşlar 300'lük ne vardır? Bir artış vardır. Doğru mu? Şimdi 300 buradan artmış. 3 de buradan artmış. 303 artmış. Bir 30 azalma var. O zaman toplamda 273 artış söz konusu. İki basamaklı 3 farklı doğal sayının toplamı 126'dır. Buna göre bu sayıların en büyüğü en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın burada en büyüğü en az diyor. Burada bir zıtlık var değil mi? Bak şurada en büyüğü var bir de en az diyor. Bir zıtlık var. Bu zıtlık ifadeleri içeren sorularda sayıları mümkün olduğu kadar birbirine yakın seçeceksin. Nasıl yakın seçeceksin? 126 ya. 126 ya abi böl 3'e sanki sayılar eşitmiş gibi düşün. Değil mi? 6'da 3, 2 kere 2 kere 3, 6. Hepsi eşit olsaydı sayımın her biri kaç olurdu? 42. Ortadaki sayıya 42'yi yaklaştır, yapıştır. Buraya arkadaşlar 41, buraya da ben 43 dersem sayıların en büyüğü arkadaşlar en az kaç olmak zorundaymış? 43. Aşağıdaki taburenin yerden yüksekliği oturma bölümünün ok yönünde bir tam tur dönüşünde n eksi m santimetre artmaktadır. MN ve MN, MN ve NM, MN ve NM iki basamaklı doğal sayılar olduğuna göre iki basamaklıdan kasıt arkadaşlar şu M ve N'nin sıfırdan ne olması gerekiyor? Farklı olması gerekiyor iki basamaklı olması için. Ömer'in tabureyi en kısa halinden, bu halden en uzun hale getirebilmesi için kaç tam tur döndürmesi gerekir? Şimdi ben en uzun hal NM'den MN'yi bir çıkartayım. Bakalım ne kadarlık bir mesafe var. Şurası 10N artı M eksi 10M artı N. Doğru mu? 10N artı M'den buraya eksiği dağıttım. Eksi 10M, eksiği dağıttım. Eksi N. Şimdi 10N'den 1N'yi çıkartırsam 9N. Şurada baktım arkadaşlar bir tane M var. Eksi 10M var. Burayı yaparsam da eksi 9M. Şimdi ben burayı 9 parantezine alırsam 9 parantezinde N eksi M kaldı. Her bir tam tur dönüşte N eksi M kadar uzamıyor mu? Artmıyor mu? O zaman benim arkadaşlar tam 9 tam tur ne yapmam lazım? Bunu döndürmem gerekecek. 2 küçüktür M, o da küçüktür N, o da küçüktür 6 olduğuna göre kaç farklı iki basamaklı MN doğal sayısı yazılabilir? Şimdi 2 küçüktür diyor M, o da küçüktür N, o da küçüktür 6. Şimdi arkadaşlar ben M'ye 2'den daha büyük bir sayı vermeliyim. En küçük verebileceğim kaç? 3. Buraya 3 verdiğim anda arkadaşlar N'ye ya 4 verebilirsin 6'dan küçük olan ya da 5'i verebilirsin. Ya 3 4'e 3 5 şeklinde olabilir. M'ye ben 3 yerine 4 verirsem N'ye verebileceğim rakam sadece kaç olmak zorunda? 5 olmak zorunda. O zaman kaç farklı MN sayısı yazılabilir arkadaşlar? Gördüğün gibi toplamda şöyle de ayırayım. 3 farklı MN doğal sayısı yazabilirim. Yaz olimpiyatlarında ülkemizi güreş dalında temsil eden 3 güreşçi 55 kilogram kategorisinde güreşeceklerdir. Kurallara göre maçlardan 2 saat önce tartılacak güreşçiler 1 kilogram eksik ya da fazla aralığında gelirlerse güreşebileceklermiş. Bu olimpiyatta güreşçilerimizden biri kilo fazlalığından dolayı güreşemediği ve her bir güreşçinin ağırlığının bir doğal sayı olduğu bilindiğine göre 3 güreşçinin toplam ağırlığı en az kaç kilogram gelmiş olabilir? Şimdi arkadaşlar 55 kilogram normal kapasite, doğru mu? Şu 55 kilogram. Bundan 1 kilo fazla gelirsen de güreşebiliyorsun. 1 kilogram az gelirsen de güreşebiliyorsun. Sıkıntı yok. Ama benim kardeşlerimden biri kilo fazlalığından dolayı güreşememiş ya. Ya 56'ya göre güreşiyorsan sen demek ki güreşemiyorsan 1 kilo fazlalıktan dolayı sen o zaman arkadaşım 57 kilo ne yapmışsın? Gelmişsin. Demek ki güreşemeyen arkadaşım 57 kilo. Hocam 57.1 50 pardon 56.1 56.2 de gelse de güreşemez. Oğlum güreşemez de bak burada ne diyordu? Burada ne diyordu? Bir doğal sayı diyordu. O yüzden en küçük 57.
Şimdi toplam ağırlık en az diyor ya. Diğerleri güreşebildiğini düşünüyorum. Biri güreşemiyor değil mi? Bak diğerlerine de 54 versem. Öbürüne de 54 verdim. Öbürüne de 57 verdim. Bunlar arkadaşlar o zaman toplam ağırlığı ne yaptı? 165 kilogram olmuş olabilir. Aşağıda bir pazar yerinde esnafların tezgah yerleşim planı verilmiştir. Yolun üstündeki ve altındaki esnafların pazar yeri numarası birden başlayarak soldan sağa doğru birer birer artmaktadır. Alttakiler arkadaşlar bak A1, A2, A3, A4 diye nitelendirilirken, isimlendirilirken üsttekiler Ü1, Ü2, Ü3, Ü4 bunlar bu şekilde devam edip gidecekler. Pazar yeri numaralandırılmasında 4 rakamı 6 kere kullanıldığına göre en fazla kaç pazar yeri oluşturulmuş olabilir? Şimdi arkadaşlar bak alt üst önemli değil, Ü'leri yazmayayım. Şimdi birden başladım değil mi? 1, 2, 3, şurada 4'ü yakaladım üstte. Altta da 1, 2, 3, 4'ü yakaladım. Şimdi ikinci 4'ü ben nerede kullanırım? Bu 14'lerde kullanırım. Sonra 24'lerde kullanırım. Doğru mu? Şimdi bak kullandığım anda 2, 3, 4, 5, 6 tane 4'ü kullandım diye bırakmazsın abi. Niye? Ya diğer 4'e kadar devam et. Çünkü adam sana diyor ki en fazla kaç pazar yeri? Bak bir sonra kullanacağım 4 nerede var? 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Ama ben 34. pazar yerlerini ne yapamam? Kullanamam. O zaman en fazla ben nerede kalırım arkadaşlar? Alt ve üstte 33. pazar yerlerinde kalırım. Altta 33 var. Üstte 33 var. Topladığım zaman ben en fazla 66 tane pazar yeri oluşturmuş olurum. Araç tamirhanelerinde araçları kaldırmak için hidrolik lifler kullanılır. Otomobilin yerden yüksekliği şekil 1'de verilmiştir. Ne kadarmış otomobilin yerden yüksekliği? Gördüğün gibi A, B, C. Oto tamircisi otomobil boyunun uzunluğunu kadar lifte kaldırarak şekil 2'deki görüldüğü gibi çalışma ortamı sağlamıştır. Ne kadar kaldırmış? 175 santimetre kaldırıyor yerden ve toplam boy da arkadaşlar 345 santim oluyor. Şimdi normalde bak ABC santimetrenin üzerine, değil mi? Bak şurası ABC santim değil mi? Bak aracın bak boyu şurası ABC. Ben bir de yerden bunun 175 santimini düşünürsem toplam yükseklik ne kadar oluyor? 345. Ben ABC'yi bulmak için o zaman 345'ten şu 175'i ne yapmalıyım? Çıkarmalıyım.
Ben kafamdan çıkartıyorum. 345 eksi ne yaptı? 175 mi yaptı arkadaşlar? 5'ten 5 çıktı 0. 14'ten 7 çıktı 7. 2 kaldı. 2'den 1 çıktı 1. Ne yaptı arkadaşım? 170. Buna göre diyor ABC 3 basamaklı doğal sayısının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi ben A'ya o zaman 1 dersem B ne olur? 7. C ne olur? 0. Doğru mu? Benden rakamları toplamını istenirse ben kaç bulurum o zaman burayı da? 8 bulmuş olurum. AB ve CD iki basamaklı sayılar olmak üzere AD ve BC sayılarının farkı 4'ün tam katı ise AB ve CD sayılarına ters dörtlü deniliyormuş. Şimdi bak anlatıyorum tekrar. AB var, CD var değil mi? Şuradan A ile D'yi al diyor. Şuradan da B ile C'yi al diyor. Eğer bu fark diyor 4'ün diyor bir katıysa diyor ben buradaki şu ilk baştaki AB ve CD sayılarıma diyor ters dörtlü diyeceğim diyor. Geldim bana verdiği maddelere. Bu maddelerden hangileri diyor her zaman diyor kesin kes doğrudur diyor. Şimdi AB sayısı ile BA sayısı ters dörtlüdür. Şimdi birinci maddemi yazıyorum. AB sayısı var, BA var. Ne yapıyordum abi? Şu A'dan A'yı birleştiriyordum. Şu B'den B'ye geliyordum. Değil mi? Bunları da ne yapmamı istiyordu benden? Çıkartmamı istiyordu. Tamam. Çıkartırsam ben bunu. Burada kaç A var? 10A. Doğru mu? Bir A da yanında var. 11A. Eksi. Burası ne? 11B topladığım zaman. 11 parantezini alırsam A eksi B kalır. Şimdi ben bunun ters dörtlü olması için 4'ün katı olması gerektiğini bulmam lazımdı. Ama arkadaşlar A eksi B çarpı 11 ifadesi 11'in bir katı olduğu anlamına gelir. Ben bunun 4'ün kesinlikle bir katıdır ne yapamam diyemem. Kesinlik yok. İhtimal var mı? Var. Ama her zaman değil. O zaman ben bunu iptal ettim. İkinci madde. Onu da şöyle şuraya yapayım. AA sayısıyla BB'ye al. Ne yapıyordum? Hareketim aynı. Şundan şuna geliyordum. AB. Buradan da buraya geliyordum. AB. AB sayısından AB sayısını çıkarsam bir 0 0 elde etmez misin? 0 elde ettin. Değil mi? 4 ile bölünebilmeyi düşünürsen arkadaşlar. 4 ile bölünebilmede. Kural şudur arkadaşlar. 4 ile bölünebilme kuralı. Bak söylüyorum. Sayının son iki basamağı ya 4'ün katı olacak ya da çift sıfır olacak. Baktığın zaman ben sonu çift sıfırsa o zaman bu nedir diyorum? Bir 4'ün katıdır diyebilirim. O zaman ters dörtlü olur.
Bir sayı 44 sayısı ile ters dörtlü ise 22 sayısıyla da ters dörtlüdür. Yani diyor ki sen 44 yerine 22'yi de işleme alsan diyor ters dörtlü olur mu? Olur arkadaşlar. Niye? 44 22'nin neyi bir? Tam katı olduğu için buradaki ters dörtlü ifadesini ne yapar? Sağlar. O zaman doğru seçeneğim D seçeneği olacak.